E, herkes, daha önce de söylemiştim, iki bin yirmi dört seçimlerinden sonra elindeki paraya sahip çıksın. Zengin daha zengin, fakir daha fakir olacak. Onun için de gerçekten Allah yardımcımız olsun yani seçimden sonra. Çünkü bu kaçınılmaz bir şey. Yani bu şu değil, işte hani genel seçimlerde şu kazansaydı olmazdı değil. Kim gelirse gelsin bunun hesabı ödenecekti bir şekilde. İki seneden beri herkes Mersin'e giderken biz tersine gittik. İşte bunun bedeli bir şekilde ödenecek. Onun için de iki bin yirmi dördün özellikle yerel seçimlerinden sonra bir Nisan'dan sonra bizi şaka gibi günler bekliyor.
Mesela şimdi yerelde para yok ama dışarıya ge dışarıdan gelen yabancılar var, başkaları. Mesela ev almak istiyorlar, ev kiralamak istiyorlar. Eee, dolayısıyla fiyatlar şişiyor iyice. Mesela normalde bir lira edecek ev beş lira ediyor, üç lira ediyor. Fiyatlar da yani arz da çok yüksek galiba.
Ee, evet, yani aynı şekilde mesela bir de geçenlerde söylediğim bir şeyi tekrarlamak istiyorum. Hazır konusu gelmişken e, konutta mesela çok ciddi bir maliyet artışı var.
Tabii ki.
Fakat ben ısrarla konutta şöyle bir tüyo vermek istiyorum. E, tabii ki bunu kötü anlamda değil, iyi anlamda söylüyorum. Ellerinde özellikle nakit para bulunduracak insanlar, vatandaşlar seçimlerden sonra almak istedikleri veya kafalarına taktıkları bir daireyi yüzde yirmi, yüzde otuzla daha düşük bir bedelle alabilecekler. Bak, e, kişiden bahsetmiyorum, müteahhitlerden bahsediyorum. Çünkü inşaat sektörünün çok ciddi bir krize girdiği zaten aşikar. Şimdi adam dönüp de yüzde yetmiş beşle yüzde seksenle bankadan kredi alacağına diyecek ki yüzde otuzla diyecek evimi satayım. Ki hala, hala hazırda şu anda bu şekilde yapılıyor. Mesela işte sahibinden nokta com'a mesela bir ilan giriyorsunuz. Bir bakıyorsunuz bir hafta sonra bir şey geliyor tık. E, işte ilanın fiyatı düştü. İlanın fiyatı düştü. Geçen baktım on milyona ilana sabitlediğim mesela bir dairenin fiyatı sekiz milyon iki yüz elli bin liraya düşmüş. Bir buçuk ayda. Çünkü niye? İnsanlar sıkışık. Bankadan kredi erişimi kolay değil. Erişse bile bunun maliyeti çok yüksek.
Ha.
Onun için de adam bankaya gidip kapısında yatmak yerine ya kardeşim yani olan benim malıma olur, param benim, şey, e, malıma geçer benim sözüm deyip gidip e, yüzde otuz, yüzde kırk belki indirimle bir dairesini satacak ama beş tane dairesini kurtaracak.
Anladım.
Onun için de ellerinde nakit para olan insanlardan bahsediyorum tabii. Hani e, bu şekilde değerler yoksa banka kredisiyle ben bu işi yapacağım derseniz çok beklersiniz yani.
dört sene önce yüz altmış bin, eee, T L'ye aldığım daire, ay yüz altmış bin ne ya? Duyunca şok oluyor insan. Bugün yaklaşık iki milyon diye yüz altmış bin yani Allah'ım, hani, bakar mısınız şeye, algıya?
Aa, olacak iş değil. İki sene önce araba aldığınız fiyata bugün çocuk arabası alıyorsunuz. Puset alıyorsunuz yani. Hani gerçek anlamda uçtu fiyatlar, böyle bir şey yok. Hani Arkadaşlarım var mesela, yemek yiyoruz, dışarıda bir şeyler yapıyoruz falan filan. Ya herkesin dilinde aynı laf. Parası çok olan da hani fark etmiyor. Ya çıkışta herkes aynı şeyi söylüyor. Ya ne hesap ödedik be? Yani bunu hiç dile getirmeyen insanlar getirmeye başlıyor. Ya ne biçim hesap geldi, ne yedik diye. Ya bir şey de yemedik, meze geldi, o geldi, bu geldi falan diye. Bir anda insanlar bunun bir muhasebesi, yani e, restorandan çıkınca arabaya gidene kadar kafalarında bir muhasebesini yapıyorlar bunun. İşte herkes bunu konuşur oldu. Çünkü anormal fiyatlar var. Anormal fiyatlar var. Geçen gün biri şey yazmış sosyal medyada, elli kuruşa aldım permatik yedi buçuk lira olmuş demiş ya. Şimdi olamaz böyle bir artış ya. Yani düşünebiliyor musunuz? elli kuruşa aldığınız permatik iki sene önce, üç sene önce yedi buçuk lira olmuş yani. Hani bu e, adam demek ki kullanıyordu yani. Böyle bir artış var mı? Sizin geliriniz bu kadar arttı mı? Maaş bu kadar arttı mı? Yani artmadı. E, bugün insanlar mesela şey yapıyorlar işte, o e, geçenlerde açıklandı. elli beş bin üç yüz yirmi bir lira e, yoksulluk sınırı var. dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı elli beş bin üç yüz yirmi bir lira. İki kişi çalışıyor diyelim. Asgari ücret, hadi asgari, ortalama ücret zaten asgari ücret oldu artık. Ee, otuz dört bin lira. E siz nasıl geçineceksiniz? Ortalama kiralar şu anda İstanbul'da on beş yirmi bin lira seviyelerini buldu. Satış bedeli beş nokta...
Buldu mu? Hocam en düşüğü o.
E bu yani işte hani ben düşünden söyleyeyim gene moral bozulmasın. Zaten birçok insan şimdi bunlardan dolayı küfrediyordur bana, içimizi kararttı diye. <laughs> Yani şimdi annemin kulakları böyle olmuştur, eve gidince göreceğim.
Ay, ya sormayın. altı, eee, lit T L'lik mazot kırk dört T L şu anda diye var. on dört on beş kat artış ortalama tüm mallarda. Eee, yuh o ne be nasıl permatikmiş diyen var. <chuckles>
<laughs>
Ay, tuvalete eskiden bir milyonla gidiyorduk, şimdi bin bir lira. bir lira, eee, varsa iyi yine yani. Seçimden sonra ev almak mantıklı mı demiş ama Onur Bey az önce şöyle dedi, yani krediye ulaşım zor olacağı için, eee, ev ucuza, yani ucuza derken aslında ş
Müteahhitlerin elindeki dairelerden bahsediyorum. Yani bireysel anlamda verilmeyebilir.
Ha.
Ama müteahhitlerin elindeki daireler bir şekilde krediye erişim zorlanacağı için, ya bunu bugün görüyoruz zaten. Ben bunu üç ay önce de söylemiştim. Ee, her geçen gün krediye maliyet
Ha, kampanya gibi çıkarabilir mesela.
mecbur yapacak. Elinizde nakit para varsa düşünün yani, adam mesela sıkışmış. E, inşaatı yapacak, bitiremiyor. Ceza şart giriyor. Kentsel dönüşümlerde dünya kadar kalan daire var. İnşaatlar yarım kalmış durumda. Türk işte İstanbul'da Fikirtepe'de falan e, adamın elinde daire var. E, elli tane daire var, inşaatı yapamıyor. E, diyecek on tanesini yirmi tanesini feda edeyim diyecek. Ne yapacak başka? İflas mı etsin yani adam? E, bankadan kredi alamıyor. Arsa alsa zaten maliyet yüzde yetmiş. Diyecek ki attığım taş ürküttüğüm kuşa değmeyecek. E bari diyecek bu şekilde elimden çıkarayım diyecek. Yani ki şu anda da yapıyorlar yani. Yapacak diyorum ama son bir buçuk iki aydır yapılıyor zaten bu.
Yani nakit akışı hepsinden önemli tabii.
E tabii ki şimdi kalkıp yani
Benim anladığım galiba yine s böyle senetler havada uçuşuyor dönemine giriş yapıyoruz bence.
E, mecburen çünkü kredi kartlarındaki özellikle limitler düştüğünde e, mecburen böyle bir döneme e, geçiş yapılacak.
Kredilerin zorlaştığında.
E, kesinlikle yani işte bu da ne kadar güvenilir, nereden kontrolü yapılacak, size o senetleri şu anda kim güvenip yapacak? Eski dönem yok çünkü. Yani eskiden mesela siz yapardınız, araştırmasını yapmaz. Nereden araştırmasını yapacaklar bunun? O taksit yapacakları kişinin. İşte hani var ya böyle e, tekstil mağazaları var, içinde her şeyi satıyorlar mesela televizyon, telefon, on iki taksitle, yirmi taksitle. E şimdi onlar onlara rağbet artacak. Mecbur insanlar bir şeyler alacaklar yani. Siz ne kadar da kısmaya çalışsanız.
Kredi notu çıkaran şeyler var ya, programlar var, onları yaparlar.
Findeks.
Ben öyle şeyler yaparlar. Kolay.
Yani işte bakılabilir onlara. Yani o da ne yapsın adam? Yani ne yapacak başka? Nasıl bir çözümleri var? Alacak. Ya şöyle bir şey var. Ben geçen gün de söyledim. Yani kredi kartıyla adam gidip O L E D ekran almıyor kendine evine yani. Veya biz yeni bir sinema şeyi e, barkovizyon yapmıyor. Ekmek alıyor kredi kartıyla ya. Ekmek alıyor. Kredi kartıyla ekmek alıyor. Hani insanlar bu durumda bunları da görmezden gelemezsiniz. İlla tasarrufa gideceğim diyorsanız tamam. Herkesin bir şekilde payına düşen neyse yapılır. Ama sizler de bunun e, kendi payınıza düşeni yapmak zorundasınız. Milletvekilleri diyebilir mi mesela biz de işte asgari ücret neyse o kadar maaş alacağız diyemezler. Veya emeklileri biz bu kadar emekliler kadar maaş alacağız bu kötü dönemde diyebilirler mi? Diyemezler. Ama vatandaş için bir kanun çıkacağı zaman kredi kartlarıyla alakalı şak diye herkes oturuyor gece ikiye kadar yani cin gibi e, elleri kaldırıyorlar yani.
Ya, gıdaya şöyle bir şey, hani, fiyat istikrarını sağlayamadık dediği Mehmet Şimşek'in, hani, enflasyonla mücadele ediyoruz ama fiyat istikrarını sağlayamadık dediği açıklama, hani, ben gülüyorum ona. Aslında enflasyonla mücadele edemedik demek ya.
<laughs>
Şimdi gıdaya erişim <coughs> özür dilerim, temel gıdaya erişim Türkiye'de hâlâ çok pahalı ve bence en büyük sıkıntılardan bir tanesi de bu.
Aynen öyle.
İnsanlar beslenmiyor, sadece aç kalmamak adına, ölmemek adına şey yapıyorlar, yani do doyuyorlar sadece.